Bugün de büyük bir kutlama yapacağız. Herkes kendini eşit hissetsin. Yani sosyalleşsin, bir arada hissetsin diye. Hemşiresi, hasta bakıcısı, doktor, hasta, ben, hepimiz yani.
Bu Menderes Bey de işleri bana verdi ya. Manyak mıdır nedir? En olmayacak adam abi.
Bu sene kutlama için hazırlıkları çocuklar yapıyor, bizim çocuklar. Güzel olacak.
Yeter be! Yeter! İnanamıyorum size ya. Beraber bir şey yapmaktan anladınız bu mu sizin?
Ne oluyor? Bir dakika. Kaç. Kapat müziği, ne oldu?
İnanamıyorum ya. Bir organizasyon yapacağız bu mu? Şu hale bak. Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Çok haklı.
İstemiyorum.
Partiyi şimdi mi yapıyoruz? Parti sonra yapılacak. Şu anda hazırlık kısmı.